Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şimdi Zeynep'lere gideceğiz. Kamera bir sonraki diyecek. Şimdi biraz da part 2'yi çekeceğim. Zeynep'lere gitme part 2'si yani. Zeynep'lere gidince çekeceğim videoyu. Bu arada videoları birleştirmeyeceğim. Bu videoyu ilk yükleyeceğim. Sonraki video Zeynep'in evinde olacak. Ama bu video birazcık kısa olacak. Ben bunu şey yapmak için değil, size bu haberi vermek için değil, Zeynep'lere giderken video çekmek için yapmak istedim. Şimdi yapacağız arkadaşlar. Geldik. Geleceğiz. Çok az kaldı. Merdivenler çıkarken de çekmeyeceğim. Çünkü merdivenden çıkarken telefona, tablete bakılmaz. Bakılmaz. O yüzden videoyu çekmeyeceğim. Birazdan çekeceğim. Şimdi birazdan ineceğim ve videoyu birazdan bitireceğim. Birazcık şöyle önümü çekeyim. Güzel çekiyor mu kamera, yorumlarda yazın. Bu arada tabletimi değiştirdim. Eski tabletimi yaptırdık. Ve şu anda eski tabletimden çekiyorum arkadaşlar. Eski tabletim daha kaliteli olduğu için bunu yaptırıp yapmaya karar verdik. Aslında bundan sonraki tabletim bozulmuştu. Yaptıramadık. O yüzden bu tableti yaptırabildik. Bu oldu. Tamam arkadaşlar, şimdi merdivenlere doğru iyice gelip bitireceğim videoyu. Burada bye. Bye.